Bir varmış bir yokmuş evvel zaman içinde. Bir varmış bir yokmuş evvel zaman içinde.
Merhaba arkadaşlar. Benim ismim Zeynep Ela Devrim. Ben Ahmet Yesevi İlkokulu iki D sınıfı öğrencisiyim. Bugün sizlere Kedi ile Köpek masalını anlatacağım. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde bir kedi ile bir köpek yaşarlarmış. Sanmayın ki her kedi her köpek gibi dalaşırlar, hırlaşırlar, birbirine bulaşırlarmış. Bunlar çok iyi arkadaşlarmış. Ne kavga eder ne de birbirine bulaşırlarmış. Kardeş kardeş yaşarlarmış. Bir gün bir değişiklik aramışlar. Düşünmüşler, taşınmışlar, konuşmuşlar ve sonunda ne yapacaklarını bulmuşlar. Ben hep kedi olmak isterdim. Ya sen köpek olmak istemez misin diye sormuş köpek. Hem de nasıl diye cevap vermiş kedi. Öyleyse ben kedi olayım, sen köpek. Anlaştık mı demiş köpek. Anlaştık demiş kedi. Kürklerini değişmişler. Gerçi köpek kediye, kedi de köpeke ben hiç benzememiş ama o kadarcıktan da bir şey olmaz deyip bunu aldırmamışlar. Başlangıçta biraz hata yapmışlar. Mesela eski kedi bir fare görünce hemen onu kovalamaya başlamış. Köpek kuyruğunu tutmuş. Olmadı. Sen artık köpeksin, unuttun mu? Fareleri kola- kovalamak benim görevimdir. Merak etme, zamanla alışırım demiş kedi. Fareye bakarak yalanmakla yetinmiş. Buna karşılık eski köpek de bir hata yapmış. Yaklaşan bir tilkinin kokusunu alınca başlamış avlamaya. Kedi çekmiş kulağını. Olmadı, sen artık kedisin, unuttun mu? Kediler havlamaz, miyavlar demiş kedi. Havla öyleyse demiş köpek. Canım istemiyor diye karşılık vermiş kedi. Bunları duyan tilki her gün kümesten bir tavuk kaçırmaya başlamış. Hele bir gün bütün arkadaşlarını toplayıp köpeğin yanından geçerken kuyruğunu bıyıklarına tutturup saygısızca sormuş. Ne var ne yok dostum, işler nasıl gidiyor diye, diye sormuş. Kedi kılığına girmiş köpek tilkinin bu hareketine öyle kızmış ki, öyle kızmış ki kedi olduğunu unutup hemen saldırıya Geçmiş. Köpekten korkan tilkiler koşarak ormana doğru kaçmışlar. Arkadaşlarını getiren tilki çok şaşırmış. Yahu düne kadar süt dökmüş kedi, kedi gibiydi. Ne oldu birdenbire ben de anlamadım demiş. Köpek tuttuğu gibi atmış kedi kürkünü ve şöyle demiş. Al kürkünü, ver kürkümü arkadaş. İyi bir ders aldım. Hiç kimseye özenmeyeceksin. İnsan olsun, hayvan olsun. Herkes kendi hali, haliyle en iyisidir demiş. Kedi de zaten bıkmış bu oyundan. Sevinerek al benden de o kadar. Canım farelere uzaktan bakmaktan bıktım. Durumu anlayanlar da benimle alay etmeye başladılar demiş. Kürklerini değişmişler ve normal hayatlarına geri dönmüşler ve bir daha da kimseye özenmemişler. Evet arkadaşlar, masalımız burada sona erdi. Gökten üç elma düşmüş. Biri anlatana, biri dinleyene, biri de masal kahramanlarının başına düşmüş. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşürüz.